Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz anne video çekti. İkimiz de slime'la oynayacağız.
Evet, slime oynayacağız biz. Ben kırmızı ile oynayacağım.
Anne, ben de pembeyle.
Hadi oynayalım. Bu hazır slime'ımız. Bu kırmızı da bizim yaptığımız, kurumasın diye böyle bir kabın içine koymuştuk bunu da.
Evet. Çek slime'ını.
Şimdi Miray'la slime oynuyoruz.
Benden köpükler çıkıyor, senden çıkmıyor.
Köpükler mi?
Evet.
Nasıl köpük?
Görürsün.
Benden öyle sesler çıkmıyor. Ha, çıktı. Bak çıkıyor.
Bak baloncuk.
Evet, patlat onu.
Hayır, paraşütü varken.
Mira bu slime'larla oynamak çok zevkli ya. Değil mi? Ojelerin gitmiş Mira. Mira'ya oje yapmıştık, pembe beyaz pembe.
Ha birazcık.
Birazcık gitmiş, birazcık kalmış.
Senden baloncuklar çıkmıyor benden.
Hadi paraşüt yap bakalım. Aa, olmadı. Hadi bir daha deneyelim. Arkadaşlar o kadar çok sim atmışız ki içine, görüyor musunuz? Simler her yere dökülüyor.
Evet.
O kadar çok sim atmamızın sonucunda. Anneciğim yapabiliyordun. Şimdi niye olmuyor?
Bilmiyorum.
Yaparsın ya. Yapmıştın. Yeni mi yapıştı?
Evet.
Hadi. Aa, oldu. Şimdi bu paraşüt mü oluyor?
Evet.
Ben bilmiyordum arkadaşlar. Mira bana öğretiyor. Böyle atınca paraşüt oluyormuş.
Bak. Bak. Bu da çıtlatmak.
Ne?
Bu da çıtlatmak.
Çıtlatmak.
Evet. Bak sen çıtlatıyorsun şu an.
Wow. <laughs> Çok güzel oldu.
Bakalım benim slime'ım da öyle uzayacak mı?
Bak burada baloncuk çıktı.
Bak ilk yaptığımız gün şey oluyordu, hatırlıyor musun Mira? Parçalanıyordu. Bak şimdi <laughs> parçalanmıyor diyecektim ki parçalandı yani. Beni yalancı çıkardı. Ama ilk zamanki gibi değil.
Benimki parçalanmıyor.
Wow. Mira çok güzel atıyor.
Ay. Tekrarını nasıl yapıyorsun ya?
Ne yapayım ya? Tek elimle yapmak zorundayım.
Neden?
Diğer elimle kamerayı tutuyorum.
Kamerayı orada koy, bizi çeksin.
Olmaz ki anneciğim. Yakında olacak. Şu an olmuyor tripodumuz olmadığı için ama tripod siparişi verdim. Gelince öyle yapacağız. Acayip stres atıyor ya insan bununla.
Bir tane daha videomuz oldu.
<laughs> Tacın da harika Mira.
Evet, parlıyor.
Bir de şuraya Elsa'lı toka takmak istedi Mira oraya. Bir tane de Elsa tutturduk. Değil mi?
Evet.
Evet.
O kablo kutudan buldum.
Kalpli kutudan mı buldun?
Bize iki tane kablo kutumuz var. Yeni sezon genelde biri buradayken.
Evet. Mira'nın tokaları var değil mi içinde?
Evet. Wow.
Hadi kapatalım artık. Biz oynamaya devam edelim.
Hayır.
Tek elle oynamak zevkli olmuyor.
Tamam, kapat, biz oynayalım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı
Unutmayın.
ve bizi izlemeye devam edin.
Bay bay.
Bay bay.